Bunları galeta unumuz var. Oraya batırıyoruz. Şu şekilde. Ve tepsimizin ortasına koyuyoruz bir tanesini. Bezelerimizi ayırdık. Tepsimize yerleştirdik. 15-20 dakika daha dinlenmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra fırına vereceğiz. 180 derece ısıtılmış fırına. Hamurumuz dinlendi. Şimdi fırına veriyoruz. 180 derece ısıtılmış fırında yarım saatte pişti ekmeğimiz. Gerçekten bulut gibi bir ekmek oldu. Yapacak olanlara afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.